Yezidilik onuncu dersteyiz. Yezidilerle ilgili kitabımızda sayfa iki yüz doksan bir ve iki yüz doksan ikiyi video çevireceğiz. Kitabımızı açtığımızda karşımıza bir kimlik çıkacak. Bu kimlikte önce mezhebi tanımlamamız, mezheple ilgili isimlemeleri bilmemiz gerekiyor. Kavramlar varsa, kitap varsa, isim varsa bunları bilmemiz gerekiyor. Çünkü sınavda, parçada, paragrafta bunlardan ayırt edeceğiz. Şimdi önce Adi bin Müsafir. Adi bin Müsafir kimdir? Adi bin Müsafir çok büyük bir mutasavvıfçı, tasavvuf erbabı, ehli sünnete bağlı bir büyük bir alimdir. Adi bin Müsafir, Yezidilerin istismar ettiği büyük bir İslam mutasavvıfıdır aslında. Yezidilik görüşlerini, ekolünü, düşünce sistemini Adi bin Müsafir'e dayandırır. Fakat Adi bin Müsafir'le Yezidilerin, bugünkü Yezidilerin özellikle hiçbir alakası yok. <clears throat> Adi bin Müsafir büyük bir mutasavvıf. Abdülkadir Geylani Hazretleri Adi bin Müsafir için şöyle diyor. Şöyle bir sözü var. Eğer peygamberlik çilekeş olan insanlara verilmiş olsaydı din adına, bu noktada Adi bin Müsafir buna talip olurdu diyor. Çok din için, İslamiyet için, ehli sünnet için çok büyük fedakarlıklar göstermiş büyük bir mutasavvıftır. Hayatı çileyle, ızdırapla geçmiştir. Nefis terbiyesiyle geçmiştir. Ehli sünnet vel cemaat itikadı üzere yaşamıştır. Dolayısıyla Laleş'tedir. Bugün e, fakat Hakkari'ye bağlı e, Laleş'te bir ziyaret yeri mevcut. Yezid ismi nereden geliyor peki hocam? Yani Adi bin Müsafir isminden de anlaşılacağı gibi farklı bir insan. Yezid farklı. Yezidilik Yezid bin Muaviye'den geliyor arkadaşlar. Emevi soyundan gelen Adi bin Müsafir de Adi Suriye'de e, civarında doğmuş bir kişi Adi bin Müsafir. Hakkari'ye irşat için geliyor. Hayatı çok çilelerle geçmiş büyük bir alim. Laleş'te bir zaviyede zaviye kuruyor ve ehli sünneti burada e, savunmuş büyük bir kişi. İtikadu ehli sünne vel cema adında bir de eseri mevcut Adi bin Müsafir'in. doksan, doksanlı yaşlarda Laleş'te vefat etmiş. Kitabul Cilve, Musafireş adlı eserler bunlar farklı. Kitabul Cilve ile beş bölümden oluşan bir de Musafireş, siyah kitap, kara kitap diye tarif edilen Sina Dağı'nda doğan kitap olarak parçada hani söylerse ÖSYM bildirirse Sina Dağı'nda doğan kara kitap derse siyah kitap, Musafireş Yezidilerin kutsal kitabı. Adi bin Müsafir'in ise e, İtikad-ı Ehl-i Sünne vel Cema adlı eseri, o Yezidilerin istismar ettiği isim. Bunu bir kere ayırt edelim. Hani kitaplarda adi bir misafir denilince Yezidilerin görüşlerinin bina edildiği ve Yezidiliği kuran kişi değil. Öyle, öyle algılanıyor çünkü. Adi bir misafir farklı bir kişi, onu istismar eden Yezidilerin inançları, akideleri, bayramları, Kutsal metinleri farklı. Sadece bu ismin toplumsal tabanda o dönemde çok fazla yayıldığı ve sevildiği ve bilindiği için onu istismar etmişler. O kadar. Yani burada e, bu açıdan bu cümleler bizim için önemli. Şimdi kıymetli hocalarım öncelikle e, Kitab-ül Celve dedik. Kitab-ül Cilve, Kitab-ül Celve olarak da bilinir. Beş bölümden oluşuyor. Melek Tavus inancı var. Musafir eş, bir de senkretik kavramımız senkretik. Yani senkretik demek karma. Birçok inanç Hristiyanlıktan, Yahudilikten, farklı kültürlerde, İslamiyet'ten farklı farklı senkretik olma, yani içkin, iç içe bir takım inanışları içinde barındıran yapılanma demek. Eski Mezopotamya dinlerinden, o tarihten beri, o günlerden beri eski Mezopotamya dinlerinden uzanan dini inançlarına uzanan temel olarak da tarihte Asurluların bir parçası olarak Irak'ın Ninova bölgesinde yaşamaktadır Yezidiler. Bir kısmı Kürt kimliğine bürünmüştür. Bir kısmı Kürt kimliğine bürünmüş olsa da özellikle Ermenistan'da yaşayan Yezidiler ayrıdır. Ermenistan'da yaşayan Yezidiler kendilerini Kürtlerden ayrı tutarlar ve Kürt olarak tanımlamazlar. Ermenistan, Gürcistan, Suriye, Türkiye gibi ülkelerde yaşayan Yezidiler, bir diğer adı Ezidiler. Türkiye'de genellikle kendilerini Ezidi olarak tanımlarlar. Günümüzde Ezidiler yani Yezidiler Avrupa içinde daha çok da Almanya'ya göç eğilimi içerisinde bir faaliyet göstermektedirler. Evet, Ezidilerin bir de inanç esaslarına geçmeden önce e, kitaplarda anlatılan bilgiler yeterlidir. Uzunca bir paragrafta bir parça anlatılmış. E, Melek Tavus Yezidilik inancında Tanrı Azda tarafından yaratılan ve kendisine evreni ve insanları yaratma görevi verilen kutsal bir varlık. Melek Tanrı konumunda. Yazalım. Melek Tanrı konumunda. Böyle bir misyonu var Melek Tavus'un. İşareti de sembolü de kitapta mevcut. Yezidilik inançlarına geçmeden önce şuradan bahsedecektik. Şimdi Yezid ismi Yezid bin Muaviye'den geliyor. Yezidilerin Nisan ayının on üçünden sonra ilk çarşambasına denk gelen gün olan yeni yılın başlangıcı olarak kabul edilen Seresale, Kırmızı Çarşamba önemli günleri. Parçada paragrafta sorulursa sorulmadı. Kırmızı Çarşamba sorulmadı. Böyle fenomen bazı cümleler soruluyor arkadaşlar. O zaman burada eğer bir zile basacaksak bu derste hangi zile basacağız? Kırmızı Çarşamba'ya bakacağız. Kırmızı Çarşamba parçada verilirse şıklarda muhakkak Yezidilik olacak ya da Ezidilik de geçebilir. Cevap genellikle Yezidiliktir. İnanç esaslarından birlikte bahsedelim. Yezidilerin inanç esasları, bir kere Yezidiler Allah'ın varlığına inanıyorlar. Birliğine inanıyorlar. Kudretine inanıyorlar. Şeyh Adi bin Müsafir'in İstismar ettikleri bu ehli sünnet aliminin, mutasavvıfın büyük mürşidi ve yol göstericisi olduğuna da inanıyorlar. Yezid bin Muaviye'nin yeryüzünün nuru ve insanlığın sevinci olduğuna inanıyorlar. Melek Tavus'un Allah'ın elçisi olduğuna inanıyorlar. Bununla beraber dünya sonsuzdur. Yani ahiret inancı yoktur. Dünyayı yaratan Tanrı onu yok etmez. Günde iki defa güneşe yönelerek ibadet yapılıyor. Çarşamba günü dinlenme günü. Yahudilerin cumartesi, Hristiyanların pazar, Müslümanların cuma günü, Ezidilerin ise çarşamba günleri dinlenme günüdür. Kadınların saçlarını kesmelerine müsaade edilmez. Bal, kabak, ceylan eti, marul burada yenmesi yasak olan e, şeylerdir. Koyu mavi yani lacivert elbise giymek yasak. Hamamda yıkanmak yasak. Ee, evet. Horoz eti yemek, marul, lahana, bakla, balık, geyik, horoz eti yemek, kutsal sayılan Nisan ayının ilk haftasında evlenmek, alışveriş etmek, toprakla ilgili işler yapmak, yine Nisan'ın ilk çarşambasında banyo yapmak, çalışmak, lacivert elbise giymek, hamamda yıkanmak, bunlar yasak arkadaşlar. Bunlar yasak. Bir sürü yasak var. Kutsal olduğuna, kutsal olduğu için yani lacivert renkli elbise giymek niye e, giyilmiyor yasak? Kutsal olduğu için. Kast sistemi var arkadaşlar. Fakat diğer sistemlerden farklı. Şeyh, pir, mürit olmak üzere üçe ayrılıyor toplum. Fakat bunlar kendi aralarında kast sistemi içerisinde evlilik gerçekleştirebiliyorlar. Şeyhlere para verirler. Başka bir dini inançtan olan bir kişiyle evlenmek kesinlikle yasaktır ve o kişi hemen aforoz edilir. Hristiyanlıktan bir parça var. Senkretik dememin sebebi bu. Reenkarnasyon var, tenasüh inancı var yani. Ruh göçü var. Bir de Hristiyanlıktan aldıkları vaftiz uygulaması Yezidilerde var. Evet, Yezidilerde e, bu inançlar önemlidir. Ezberlemiyoruz, mantaliteyi anlamaya çalışıyoruz. Ö S Y M dikkat edelim. Ö S Y M ne yapabilir? Ö S Y M bu tür sınavlarda öncelikle bir bölgeden bahsedecekse, bir ülkeden bahsedecekse parçada Mezopotamya topraklarında, eski Mezopotamya'da, sonrasında da Asurluların bir parçası olarak Irak, doğuş yeri bak. Ninova, sonrasında Ermenistan, Ermenistan'daki Ezidilerle Türkiye'deki Ezidiler birbirinden farklı. İnanç esasları birbirine benzese de Ermenistan'dakiler kendilerini Kürt, Kürt olarak tanımlamazlar. Kutsal metinleri bunların Kürtçe dil olarak. Ermenistan, Gürcistan, Suriye, Türkiye.
Ülkelerde yaşayan Ezidiler günümüzde Avrupa'da önemli, özellikle Almanya'da büyük bir itibar ve göç, göç dalgalarını oluşturuyorlar ve oraya yerleşmeye çalışıyorlar. Evet, senkretik bir yapıya sahip olduğunu söyledik. Musa Fresh ve Kitabul Celve iki kutsal kitaplarından bahsettik. Kitabul Celve beş bölüm. Kutsal metinler, bayram günlerinde okunan dualar falan var içinde. İstismar ettikleri büyük mutasavvuf Adi bin Misafir'in büyük mürşid olduğunu kabul ediyorlar. Yezid bin Muaviye'yi önemli şahsiyetler olarak görürler. Nisan ayının on üçünden sonraki ilk çarşambaya denk gelen gün yeni yıl yani başlangıç olarak kabul ediliyor. İsim olarak Sere Sale, Kırmızı Çarşamba Yezidiler için önemli. Tabii ki de ÖSYM'nin soru formatlarında Yezidilik inanç esaslarında bilinmesi gereken tahtada biraz önce anlatmış olduğum bilgiler, kitabımızda da mevcut olan bilgiler yeterlidir. Sayfa iki yüz doksan ikide örnek bir soru var. Kast sistemi, tenasüh, karma din, ibadet dili Kürtçe, ahiret inancı yok. Şekile bakıldığında bir takım özellikleri verilen mezhep aşağıdakilerden hangisidir? Evet, baktığımız zaman kıymetli hocalarım bir kere Nusayrilikte, evet Nusayrilikte de bir takım e, farklı inançlar var. Fakat Nusayrilikte ibadet dili Kürtçe diyemeyiz. Ahmedilik yani Kadıyanilikte bir kast sistemi söz konusu değil. Dürzilikte ibadet dili Türkçedir diye bir e, şart yok. Bahailik, Babilik farklı bir şey. Bundan sonraki dersimiz. Soruda da verildiği gibi şeyhler, pirler ve müritlerden oluşan üç kast hiyerarşisi olup ancak kast dahilinde evlenilebilir. Zerdüştlük ve eski Mezopotamya dinlerinden uzanan dini inançlardan bazı özellikleri barındıran ibadet dili Kürtçe olan Yezidilerde ahiret inancı yoktur arkadaşlar. Yeterli midir? Melek Tavus önemlidir. Önemli bir argümandır. Ee, yeniden doğuşa şekil değiştirmeye inanıyorlar. Cennet cehennemde farklı görüşleri var. İnsanın sayfa iki yüz doksan birde son parçada, paragrafta insanın inanışına ve yaşayışına göre dünya cennete de cehenneme de dönüşebiliyor. Cehennem insanın içinde kontrol edilmesi gereken ateş olarak tanımlanan Melek Tavus bütün bu işlerin denetleyicisi görevinde. Tanrı'nın bu dünyadaki gölgesi olarak kabul ediliyor. Yezidiler Melek Tavus'a ibadet ederler arkadaşlar. İbadetleri Melek Tavus'a. Yezidi inancında kötü bir melek değil, yanlış anlaşılmış ve sonrasında affedilmiş iyi bir melek konumunda Melek Tavus. Yezidiliğin sembolü kitapta verildiği gibi melek tasavvurunda Melek Tavus. Yeterli midir? Bence yeterlidir. Kitap olmayanlar için kenara çekileyim. Dersi de özetledim. İnşallah faydalı bir ders olmuştur. ÖSYM formatındadır. onuncu dersimiz. Başarılar dilerim arkadaşlar.